İyi misin? Sevda orada kal. Kalkma Leyla. Defolun lan evimden. Leyla burada kalın. Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz? Tuncay. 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 Aslanım.
Bir tane vurdum kafasına.
Niye be Tuncay? Niye?
Köprücü.
Tuncay. Tamam koçum. Tamam aslanım. Tamam bir şey yok. Tamam.
Kederli, kederli sana emanet.
Tamam koçum. Bir şey yok.
Köprücü.
Biri bir ambulans çağırsın.
Bitir köprüyü, köprücü.
Bitireceğiz Tuncay. Yapma Tuncay. Bunu bana yapma. Niye? Tuncay bunu bana yapma. Bunu bana yapma Tuncay. Bunu bana yapma Tuncay. Tuncay. Tuncay bunu bana yapma Tuncay. Tuncay!
Bir ambulans çağırsın. Tamam Tuncay. Tamam oğlum. Tamam Tuncay, bir şey yok Tuncay. Tamam. Tuncay bir şey yok Tuncay. Ne istediniz bu adamdan? Bu adamdan ne istediniz?
Masanın üstünde bir sürü bilgi var. Elde bir şey yok. Yaklaşıyoruz ama dokunamıyoruz. Ya nerede bu herifler ya? Nerede bu herifler? Efendim Tekin.
Efendim Zafer.
Şahsı aldık. Merkeze dönüyoruz. Olay yeri inceleme ekibi malum adreste.
Tuncay'ı vurdular, Tuncay'ı.
Ne?
Tekin.
Evimi bastılar.
Tekin sakin ol.
Sakinim ben.
Kanaması devam ediyor.
Tuncay ölüyor Tuncay.
Bizi versin.
Dayan Tuncay.
Tekin dur. Allah belalarını versin.
Tamam, haber verin bana.
Ne istediniz Deli Tuncay'dan? Veysel, ben çıkıyorum. Hastaneye gidiyorum. Tuncay. Ah be aslanım. Veysel, bu masa sana emanet.
Tamam.
Tamam efendim.
Kim bu Tuncay?
Şehrin en mühim adamı.
Anlamadım. Lakabı mı deli bu Tuncay'ın?
Hayır efendim. Kendisi deli. Bildiğiniz deli.
O adam konuşacak Zafer. O adam konuşacak, anladın mı? Konuşacak.
Anlaşıldı müdürüm, merak etmeyin. Yandın ulan sen. Yandın ulan. Geberteceğim lan seni. Otur şuraya. Ellerin masanın üstüne. Sen de çık.
Nereden haber aldın?
Şehirdeydim. Tanıdık bir polis gördüm. Laflıyorduk. Birden anons geldi. Burada ne işleri varmış?
Bilmiyorum. Öldürme maksadıyla gelmiş olamazlar.
Saçma olur.
Polis kılığına girmiş.
İçeri kolay girmek için.
Bir şey almaya geldiler.
Peşlerinde oldukları, aradıkları bir şey. Yiğit'e ait.
Yedek dosyalar.
Bu daha ne kadar burada duracak?
İzninle müdürüm.
Toplayın burayı.
Emredersiniz.
2 numaralı ameliyathane.
Hocam çok kan kaybetmiş.
Açılın lütfen. Açılın.
Kan testini hemen istiyorum. Çok acil göğüs ve batın röntgeni.
Tuncay.
Çabuk çabuk açın kapıyı.
Tuncay.
Tuncay. Tuncay. Tuncay. Dayan aslanım. Dayan Tuncay. Tuncay dayan. Sen iyi misin?
İyiyim ben Tuncay.
Seni lime lime doğrarım.
Nerede arıyordunuz o CD'yi?
Bir kitabın arasında.
Hangi kitap?
Kurtlar Sofrası.
Bitsin bu işkence. Bitsin artık, bitsin. Sevda lütfen. Lütfen biraz daha dayan.
Bitecek. Mutlaka bitecek. Biraz daha. Bana bak, inanmak zorundayız, anlıyor musun? Duyuyor musun beni? İnanmak zorundayız yoksa kaybederiz. Anlıyor musun beni? Tamam mı? Hı?
Kitap. Bu evde kitaptan bol. Kurtlar Sofrası. Tamam. Tamam. Devam Zafer. Hadi Zafer. Zaman daralıyor. Yeri bulun Zafer.
Tamam canım, tamam.
Arayacağım seni. Kurtlar Sofrası. Kurtlar Sofrası kitabı. Nerede o kitap?
Burada olması lazım. İşte.
O ne?
Yiğit'in kopyaladığı dosyalar. Bir bilgisayar var mı?
Tabii hemen getiriyorum.
Bu da ne? Kurşun yarası bunlar.
Eski yaralar.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Sen şimdi söylemiyor musun yerlerini?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ben görmedim.
Masaya koy ellerini. Masaya! İnsan vücudunda 207 kemik var. Kaldı 206. Hepsini kıracağım. Dayanacak mısın? Dayanacak mısın?
Saçaklı köy, köyün dışında kuzey yamacı bir depo.
Buraya gelin. Buraya gelin. Kaldırın şunu.
Bu ne?
Sinyalizasyon ve şifre kırma sistemleri. Tanklar ve savaş uçakları için. Söyle Zafer. Beklediğim şeyi söyle. Saçaklı köyü.
Buldular galiba.
Galiba.
Anlaşıldı.
Efendim?
Yüzbaşım, yerlerini bulduk. Sizin bölge. Karakola yarım saat.
Tamam müdürüm, anlaşıldı. Fırla Mert.
Efendim müdürüm.
Sayın Valim.
İşte bu müdürüm ya. İşte bu. Zeybek Yüzbaşı. Hadi gösterin. Bu takım nasıl çalışıyor gösterelim onlara müdürüm. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Bulmuşlar mı?
Yerleri tespit edilmiş.
Yetişebilecekler mi?
Eğer adalet diye bir şey varsa Tekin, eğer bu dünyada zerre kadar adalet varsa...
Ya yoksa?
O zaman ben bu dünyanın içine... Ya!
Sayın Valim.
Doktor.
Merak etmeyin. Kurtaracağız Tuncay'ı. Onu söylemek için geldim. Bir de açınca gördük.
Bir de ne?
Tuncay'ın vücudu delik deşik. En az 9 kurşun yarası var vücudunda. Eskiden kalma.
Ne? Ne kurşunu ya?
Vurulmuş. Silahla yaralanma. Kim bilir ne zaman. Belki bilmek istersiniz diye.
Tamam doktor, sağ ol.
Tamam.
Hayda. Neydi bu şimdi?
Bilmiyorum Tekin. Tek bildiğim Tuncay olmazsa bu şehir kocaman bir can sıkıntısı. Ben vilayete geçiyorum. Sen de eve dön. Yalnız bırakma Leyla'yı.
Tuncay'ı bekleyeceğim. Melek bizdeymiş zaten. Demin aradılar.
Tamam, tamam.
Atlatacağız değil mi? Bakma öyle, iyi bir şey söyle. Yiğit kurtulacak de. Deli Tuncay kurtulacak de.
Ya bıktım ben Tekin ya, bıktım. Herkes aynı şeyi söylemekten bıktım. Bir kişi de çıksın bana söylesin ya. Bir kişi ya. Sadece bir kişi. Sanki benim iyi söze ihtiyacım yok.
Yiğitler ölmez, deliler ölmez.
Gün doğumuna az kaldı komutanım.
Evet. Acele edelim.
Şansınız açık olsun.
Senin de Mert. Görüşürüz.
Sağ olun komutanım. Asker! Araç bin!
Uslu otur yoksa senin için iyi olmaz.
Boynu da bayağı inceymiş komutanım.
Kurcalama Abdül.
Nedir durumu?
Ayılıyor.
Helikopter?
Ayarlandı, bizi bekliyor.
Geç kaldılar. Nerede bunlar? Ara çabuk.
Abdül.
Emret komutanım.
Aptalca bir laf ederse vur onu.
Emredersiniz komutanım. Hadi aç. Ne diyeceğini biliyorsun.
Evet.
Geciktiniz.
Beklemek zorunda kaldık.
Neredesiniz?
Şimdi çıktık şehirden, yoldayız.
CD?
Yanımızda.
Evdekiler?
Temizlemek zorunda kaldık.
Hepsini. Sorun yok, geliyorlar.
Ortancaları yeni mi diktin? Leyla.
Efendim?
Ortancalar yeni mi?
Evet. Yine.
İyi görünüyorlar. Yakışmışlar bahçeye.
Çiçekçi bir ilaç tavsiye etti. Onu veriyorum arada.
Bir ara ismini alayım senden.
Tamam.
Fiesta. Ben ondan veriyorum. Bizim balkonda, Ankara'da küpe çiçekleri var. Bir de kiraz begonya. Bahar gelince öyle güzel oluyor ki. Hele, hele balkonda kahvaltı ederken.
Sevda. Canım.
Ben bir kahve daha koyacağım kendime. Keser misiniz ağlamayı? Kesin ağlamayı artık. Tamam, kesin artık ağlamayı, yeter. Kahve alacağım, isteyen var mı? Deminden beri sesleniyorum, duymuyorsunuz.
Nerede kaldınız?
Geliyoruz. 10 dakika sonra oradayız.
Okey.
Mert.
Komutanım ilerliyoruz.
Az kaldı, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Çocuklar sessiz halledeceğiz.
Baş üstüne komutanım.
Oruç sen sağdan. Gökhan sen soldan. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar.